Hadi kalkalım.
Nereye gidiyoruz ya?
Bir yere gitmiyoruz, sadece kalkalım. İlla bir yere mi gitmemiz lazım kalk.
Hayır. Şimdi bir yönelme var eyleminde. Hadi kalkalım. Tamam. Kalkalım kalkalım da ayıp oluyor. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Hani kalkalım. Örnek veriyorum. Yemek yemeye mi gidelim? Kalkalım. İhtilal mi yapalım? Yani iktidarı mı değiştirelim? Kalkıp ne yapacağız? Veya kalkıp bir şey yapmayacaksak niye kalkıyoruz?
Bence bazen sadece kalkmalıyız. Bu kadar basit olmalı bazı şeyler diye düşünüyorum. Ya bazı şeylerin veya her şeyin bir anlamının olması gerekmiyor bence.
Her sikten anlam çıkartmaktan daha mantıklı aslında senin söylediğin şey. Örnek veriyorum, kalkalım hadi, havada sıcak, havada güzel hatta diyelim. Bir yürüyüş yapmaya çıktık. Mesela o yürüyüşün ne doğuracağını bilemezsin ya.
Evet.
Ama o bilinmezliğe sevk olman için de senin dediğin gibi aslında hiçbir şeye yolculuk yapıp orada bir şey kazanmak önemli olan. Aslında hayatta biraz hiçbir şeye yolculuk yapmak ya. Ne yaşayacağını bilmiyorsun. Yaşadığın şeyin gerçek olup olmadığını bile hala belki de tam olarak idrak edememiş olabilirsin. O da bir en azından kabul edilebilir bir şey. Sen gerçek olduğuna inanıyor musun mesela yaşadıklarına? Ben inanıyorum şahsen hani.
Çok karmaşık mevzular yani. Bu konuları çok fazla düşündük, ettik vesaire. Bir çözüm veya bir sonuca varamadığımız için bence şu anda bir konuşmanın, bir yere varmaya çalışmanın bence bir anlamı yok.
Niye? Her konuşmanın bir yere var. Hani kalkalım dedin ya az önce. Mesela masadan kalk, sohbet ediyoruz seninle. Masadan kalktık gittik. Sen masadan kalkıp geri oturmak da sorun. Sen masadan kalktık. Arkamızdan demezler mi? Vay, masadan kalktın demek ki sen başka masanın peşindesin aslında. Ki mesela bunlar yaşandı. Hani dedin ya bir sonucu yok. Bunu tartışmanın, düşünmenin de bir anlamı yok. Ama aslında onu düşünmeden ve tartışmadan sonucun olup olmadığını bilemeyiz. Ya orada bir köy var uzakta. Bu bir bilgi. Ama köyü gidip görmek lazım. Köye giderken orada belki karpuz satan amcadan işte üçgen dilim karpuz kesip onun tadına bakmak, iki karpuz geyiği yapmak, belki bir dilim peynir yemek lazım. Bunları da düşünmek lazım ama dediğin gibi düşündükçe de aslında düşünecek şey artıyor.
Nasıl yani?
Düşünce düşünceyi doğuruyor. Mesela bir şey düşün ve bana söyle.
Elma. Yeşil.
Amasya mı? Kırmızı mı? Yeşil mi? Kurtlu mu? Kaç lira? Kaç lira zam geldi elmaya mesela? Bunlara nereden alacaksın?
Veya nereden alacağım?
Toptancısında ne kadar, üreticisinde ne kadar, markette ne kadar, manavda ne kadar? Bitmiyor. Markette ikiye ayrılıyor. Bir ucuzcu marketler var, bir normal makul marketler var. Bir de saçma sapan fiyatlara satan marketler var. Manav dediğin şey bugün zaten küçük esnafın hali ortada. Çok fazla denk gelemediğin, çok fazla artık tecrübe edemediğin bir deneyim olduğu için manav da gerçi konumuna göre şekilleniyor. Aslında birazcık amiyane tabirle taş yerinde ağırdır diye bir laf var ama yani bir elmanın Sultanbeyli'de daha ucuz olması ve Nişantaşı'nda daha pahalı olması bu kadar kabul görmesindeki sebep ne?
İşte burada da işin içine ayrımlar giriyor.
Ne ayrımı?
Şöyle, şimdi o dediğin yer elma dedik ya.
Hı hı.
Bebek diyorsun, bir yerde Sultanbeyli diyorsun.
Nişantaşı. Bebek de olur.
Fark etmez, fark etmez. Bebek de ucuz bir yer değil.
Aynı kalibre.
Bebek diyorsun, Sultanbeyli diyorsun.
Hı hı.
Şimdi biraz da ayrıntılara inersek ama ben Bebek'teki adama da bu elmayı 5 lira yerine 10 liradan neden satıyorsun diyemem. Çünkü bu adamın da bunun arka planında yaşadığı bazı olaylar var. Örnek, bu adam kira veriyor. Yani bu adamın verdiği kirayla Sultanbeyli'de bir adamın verdiği kira aynı değil. Aynı olamaz da aynı şekilde. Ki 15 lira yerine 10 lira yapması da bence gayet okey bir şey olabiliyor. Tabii bunu bazen abartanlar var mı? Var. Çok fazla var. Yani Sultanbeyli'deki bir insan da bazen bunu 10 TL'ye satabiliyor 5 TL'lik şeyi. Burada dediğim gibi işin içine ayrımlar giriyor.
Aslında yine yaklaşık 200-300 yılın çelişkisi olan emek sermaye arasındaki veya emek bilincine veya sermayenin ne kadar brutal olup olmadığına. Aslında yine bak farkındaysan 300 yıldır çözülemeyen, hatta çözmeye aday aktörlerin birbirlerini geri zekalı olmakla suçladığı bir düşünce sistemine gark olduk tekrar. Mesela örneğin işte buna Marx demiş ki sermayeyi yıkın, daha doğrusu sermayedarları yıkın, sermayeye konu olan her şeyi bütün vatandaşla eşit paylaşın. Veya en azından sermayeye konu olan ürünleri üretirken kullandığınız araçları eşit paylaşın demiş. Adam Smith çıkmış. Doğrudan belki Marx'a bir şey söylemediyse de Adam Smith'in takipçileri Marx'a şu an geri zekalı diyor. Marx'ın takipçileri de Adam Smith'in takipçilerini liboş olmakla, patron yalakası olmakla suçluyor. Ve az önce de söylediğim gibi yine çözümü olmayan bir şeye geliyor. Ama bunun çözümü ne?
Biz insan olarak insan olmayı bilmiyoruz.
Hı hı.
Tam olarak olay bundan ibaret. Yani olayları fanatizm gibi ilerletmek yerine bunun yerine biraz da objektif bakış açısını kullansak aslında dünya çok daha güzel bir yer olabilir diye yorumluyorum.
İnsan olmayı çok abartıyor olabilir miyiz ya?
Bence insan olmanın anlamını tam olarak bilmiyoruz. O belki abartı geliyor olabilir sana.
Yani hani insan evet. Tamam, diğer canlılardan tek farkını düşünebilmen tarihsel süreçte veya evrimsel süreçte basit bir tesadüf eseri bugünlere geldin. <clears throat> Tamam, bugün her geçen gün daha doğrusu şaşılacak işlere imza atıyorsun ama bunu bu kadar parlatıp cilalamanın, biz insanız, insan insan, insan çok kıymetli diye ortalıkta böyle gezinmenin ne anlamı var?
<clears throat> İnsan olarak
Mesela sen ölsen bu saatten sonra dünya üzerinde ne değişir veya ben ölsem?
ben ölsem dünya üzerinde bir şey değişmez. Ama zaten burada insanlıktan öte biraz daha işin içerisine düşünceler giriyor. İnsana kattığın şeyler giriyor. Benim de demek istediğim şey o zaten. Fiziksel olarak kattığım bir değer, bir şey değil bu.
Yani demek istediğim şey şu, biraz önceki konuya bakarak. İnsan olalım ama bunu fiziksel olarak veya yediğimiz, içtiğimiz şeylerle falan olmasın. Düşüncelerle olalım. Zaten bizi diğer şeylerden ayıran şey de değil mi? Düşünmek. Kendinde dedim biraz önce.
Diğer canlılardan.
Hiç fark etmez.
Veya cansızlardan. Veya diğer insanlardan. Her insanın düşündüğünü de düşünmüyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Kahvedeki dayıyla <laughs> laboratuvardaki bilim insanının oyu bir mi yani mesela? Seçkinci bir bakış açısı da burada aslında çok da abes olmaz. Hani hazır gelmişken, hazır da kimse bizi duymuyorken
Bir tipe de uğrayalım mı peki? <laughs> Neyse. Devam edelim. Burayı şey yaparız.
bence uğramayalım. Ya sen uğramak istiyorsan tabii geçerken uğrayabilirsin. Ben tercih etmiyorum.
Yok, çayımı yeni içtim. Devam edelim.
Artık şey beni rahatsız etmeye başladı. Yani ortodoksik inançlar ne olursa olsun. Bu bir takıma olan bağlılık da olabilir. Bir mezhebe olan bağlılık da olabilir. Kesin kes inançlar. Bir de bunu özellikle modernlik kisvesi altında yapan insanlar. Örneğin bir siyasi oluşuma destek verip veya onun içerisinde konumlanıp diğer her şeyi reddedebilmek ve bunun haricinde sana inanmayanların da hata yaptığını düşünüyorsun ve diğerlerini aşağılamaktan, hani söz meclisten dışarı ama aşağılamaktan da geri durmuyorsun. Peki senin inandığın değeri daha değerli yapan şey ne? Bu da çözümsüz bir şey. Yine çözümsüzlüğe geldik. Ya bizim acaba sorunumuz çözümsüzlük mü? Biz bir şeyleri yani çözümsüzlük ve dolayısıyla acaba hazımsızlık da mı getiriyor? Yani insanlar artık birbirlerini hazmedemiyorlar mı? Çözemedikleri için bir şeyleri. Ya da çözmeye de teşne değiller mi? Sen bunu da çözemiyoruz farkındaysan şu an.
Şu an kilitlendim mesela.
Evet.
Çözüm.
Ama nasıl çözeceksin? Kaç kişiyle bunu konuşabilirsin? Bunu kaç kişiye anlatabilirsin?
Bir de bulduğun çözüm doğru mu? Sana göre doğru, bana göre doğru.
İşte
Bir de işin içine girdiği için aslında bazı şeyler daha da karmaşık bir hale geliyor.
ama o bahsettiğimiz örnekte yani ortodoksik inanca veya o tarz bir disipline ait insana benim doğrumu veya onun doğrusunu veya başkasının doğrusunu anlatmam mümkün değil. Çünkü onun için tek doğru var ve o doğru 250 sene önce senin benim gibi bir insanın 100 sayfalık bir kitaba yazdığı bir bildiride yazıyor aslında. Yani inancının dayandırdığı şey kul ürünü. Bir insan ürünü bir şeye inanıyor. Burada galiba bizi net bir şekilde kurtaran şey yine bilim oluyor. Çünkü yalan söylemiyor. Bana zorla inanın da demiyor. Çünkü ben şu an bunu buldum ama bunun daha farklı bir cevabı da olabilir diyor.
Evet, bundan bir hafta sonra.
Her zaman hata payını, her zaman yanılma payını da ortaya koyuyor. Hiçbir şekilde kabadayılık yapmıyor. Ve hiçbir şekilde kimseyi öldürmüyor. Bazen ölümlerle sonuçlanan bir takım şeyler olabilir ama öldürmek gibi bir niyeti yok. Ortodoksik değil bir kere.
O zaman ben şunu söylemek istiyorum. Hani çözüm, çözüm, çözüm bulamıyoruz. Bunun üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Bence kaç dakika geçti bilmiyorum ama bir süredir
Biz zaten yarım saat oldu mu tanışalım sizinle?
oldu.
Seninle diyorum. Yani siz bizi yani onu bıraktık ama yani bir yarım saat kadar önce tanıştık.
Yani olayın temeli çözüm, çözüm, çözüm diyorum. Ve bir şeylere çözüm bulamıyoruz ne kadar uğraşsak da.
Hı hı.
Ya bence o zaman bazen harbiden o masadan kalkıyorum.
Kalkmak lazım.
Kalkıyorum.
Ve sebep yok. Bence bunun olması lazım diye düşünüyorum.
Yani yeri geldiğinde pelerinini alıp camdan uçabilmek, mesela uçabiliyorsan, ki ben zamanında uçabiliyordum.
Ya sen hı hı.
Yani öyle pelerinimi alıp uçtum, uçarak çıktım çok olmuştur benim.
Ya,
Tabii. Ama ben daha çok yürüyerek tercih ediyorum artık. Yani çıkışlarımı ağırlıklı olarak akşam saatlerinde oluyor bu çıkışlar genelde. Gündüz vakti insan daha sessiz sakin oluyor.
bir de sıcak.
Bir de sıcak. O sıcakta şimdi pelerinle çok zor oluyor.
Çok sıcak. Evet. Yakıyor şeyleri falan.
Yakıyor. Buradan böyle başlıyor yakması.
Evet.
Hani klima özelliği de yok pelerinlerin maalesef. O yüzden genellikle akşam saatlerinde. Bir de akşam saatlerinde o tip radikal kararları insanlar daha rahat alıyor. Yani hayatlardan çıkışlar akşam saatlerinde daha kolay oluyor.
Tam kaç aralığı peki akşam?
Yani 8.30-9'dan sonrası uygun bence.
Peki öncesinde yapmamız gereken bir şey var mı sence?
Yani 1-2 saat öncesinde yeme içmeyi kesmek mantıklı.
Öyle diyorsun.
Tabii. Çünkü her çıkış çok sakin olmuyor. Yani böyle hani koşarak çıktığım da çok olmuştu. Veya çıkıldığı için kilometrelerce yürümek, kilometrelerce koşmak zorunda kaldığım da vakidir. Bu sebeple en azından midenin hızlı hareket etmeye uygun olması icap ediyor. Tabii birazcık da en azından böyle bir hani bir porsiyon, 1,5 porsiyon kadar bir karbonhidrat kaynağı tüketirseniz böyle bir durumda o sizi en azından varış noktasına kadar ayakta tutacaktır. Böyle bir tüketim yapılmadıysa daha öncesinde, yani karbonhidrat yeterince alınmadıysa da bunu o yürüyüş, o süreç, o şey esnasında, efendim söyleyeyim, o yarış esnasında yolda gördüğünüz çeşitli, siz ne diyorsunuz ona, işletmeler var. Tekel bayiler, kuru yemişçilerden çeşitli sıvı karbonhidrat şeklinde de satın alabilirsiniz. Bunlar da o süreçte size destek olacaktır. Hem destek olacaktır hem köstek olacaktır. Ama ona ihtiyacınız muhakkak olacaktır öyle bir durumda. O tip durumlarda da bu ihtiyacınızı efendim, özellikle sen özür diliyorum, göz ardı etmeyin, etme. O ihtiyacı gider. Yani eğer vücutta yeterince karbonhidrat yoksa, ki zaten var olan karbonhidrat da o süreçte hem antrenman hem o yürüyüş nedeniyle o kilometrelerce uçsuz bucaksız, bir de müzik dinlerken biliyorsun daha böyle bir insan hızlı hareket edebiliyor. Bir de ben hızlı yürüyen biriyim.
Evet.
Hani ben biraz kendimden örnek veriyorum. Tabii bunun boyu daha kısa insanlar daha farklı şey yapabilirler. Onlar daha küçük boylarda sıvı kaynakları tercih edebilirler. Mesela örneğin 30'luk kutular da var. Daha böyle hani tek direkt iki yudumluk fondiplik ürünler de var. Onların ama etkisi daha şeydir, yoğundur. Onları da tercih edebilirler ama bu tip kaynaklara ihtiyacınız olabilir. O yüzden onları göz ardı etmeyin. Tabii bu çıkışların ani ani çıkışlar da olabilir. Şimdi ani olduğu zaman siz yemek yememiş olabilirsiniz. Yeterli su içmemiş olabilirsiniz. O gün başka bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Halihazırda sıkıntılı bir dönemde olabilirsiniz. Tabii bunları kestirip Bunlara göre önlem almanın da henüz bir yolu yok. Tabii bunu bilim insanları, zannediyorum İsviçreli bilim insanları bunu araştırıyorlar şu anda. Hani bu ani çıkışların, ani yükselişlerin daha öncesinde haber verilebilmesi adına bir takım çalışmalar yapıyorlar ama az biraz kafanız çalışıyorsa, birazcık da etrafınızda olan biten olayların farkındaysanız bu çıkışlar öncesinde çeşitli ayak sesleriyle zaten geliyorum diyecektir. Önlem alın. Afet öldürmez, tedbirsizlik öldürür biliyorsun.
Yani çözüm pelerin diyorsun kısaca.
Çözüm tabii ki pelerin. Ya pelerin varsa yırtarsın. Çünkü pelerin hem o uzun kilometreleri daha rahat aşmana yardımcı oluyor. Bu nedenle çok fazla bir yiyecek içecek arayışında olmuyorsunuz. En fazla örnek veriyorum. Ben mesela pelerinle çıkış yaptığım zaman veya pelerinle uçmak zorunda kaldığım zaman belirli noktalarda ufak bir işte sigara molası veriyordum. O zaman belki bir böyle ben serinlemek açısından da çok uçtuk, böyle bir serinleyelim, bir kendimize gelelim şeklinde de bir şeylere başvurabilirsin. Ama pelerini herkese tavsiye etmiyorum. Yani uçuş o zordur. Hem ya çıkışın, yani hayattan bir çıkışın, hayattan birinin çıkmasının veya birinin hayatından çıkmasının çıktıktan sonra pelerinle uçmak tehlikeli olabilir. Orada o yüzden çok tavsiye etmiyorum. Özellikle tecrübeli değilse kişi.
Yani yan etkileri de var bu işin tabii ki.
Tabii ki. <clears throat> Uçmak kolaydır ama inmek zordur. Uçmasını herkes uçar. Birazcık ortam müsait olsun, insanlar zaten uçmaya teşneler. Ama gökler her zaman seni taşımaz. Her zaman orada kalmana izin vermez. Ani inişler veya yere çakılmalar da olabilir. Bunlara karşı her zaman hazırlıklı olmakta fayda var.
Yani
Bulutların üzerinde fazla gezmemek lazım. Beton sert çünkü.
benim anladığım olay anlattıklarından özetle şu oldu. Bazen sadece uçmak gerekiyor.
Bazen uçmak zorunda bırakılıyorsun. O daha doğru bir.
Bazen uçtukça da serinliyorsun.
Ama o serinlik çok da yetmiyor bazen.
Bazen nefes almanı zorlaştırabilir ama.
Bazen sen zaten uçuyorsun. Önemli olan bir şekilde varış noktasında ağzını burnunu kırmadan, makul seviyede en azından ağzını burnunu kırarak, makul seviyede kendini sakatlayarak inmek. Zaten hızlı varıp göreceğim bir şey yok. Sonu zaten belli. Cehennem. O yüzden ha yürüyerek gitmişsin, ha uçarak gitmişsin, ha koşarak gitmişsin. Bence yürüyerek gitmek, koşarak gitmek. Özellikle belirli bir dönemden sonra yürüyerek gitmek daha mantıklı geliyor. Acele etmeye fazla gerek yok. Çünkü uçarken birçok şeyi gözden kaçırıyorsun. Yürürken dükkanların tabelalarını örnek veriyorum. Veya işte çeşitli coffee shopları, barları, bar kafe arası karışık lüks mekanları, denizi, böceği, börtüyü, kuşu, kediyi. Kuşu uçarken görüyorsun. Kuş ayrı burada. Ama bu az önce kuş haricinde saydıklarımı uçarken çok fazla göremiyorsun. Hepsi böyle küçük kareler şeklinde oluyor. Sonrasında betona çakıldığın zaman o küçük kareleri kaçırdığın için de ufaktan bir hassiktir oluyorsun. O yüzden yürürken bunları kaydetmek daha iyi.
Şöyle bir şey desem peki sana. Yürürken küçük resmi görürüz. Uçarken de büyük resmi. Doğru mu sence bu?
Çünkü küçük resim de aslında büyük resmin bir parçasıdır. Onlar olmasa zaten büyük resim oluşmaz.
Bu senin ne istediğinle de alakalı. Yani sen büyük tek bir resim görüp yalnızca o büyüklüğü içinde, yani o büyüklüğe bakıp devam etmek istiyorsan, yani tek bir paspartuya bakmak keyif veriyorsa o zaman eyvallah. Ama küçük detayları kaçırdıkça birçok şeyi kaçırmış oluyorsun.
Tabii ki.
O yüzden yürüyerek gidip küçük detayları kaydetmek, salt büyük resme bakmaktan bence daha keyifli. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı olmak lazım. Önemli olan geçirdiğin zaman koşarken, uçarken, yürürken veya ölürken manzarayı seyredebilmek. Yoksa bir yerden bir yere varmak bir matematik sorusundan ibaret.
Sanırım konuşa konuşa cevabı bulduk.
Ne cevap?
Sonuç odaklı değil, süreç odaklı.
O yüzden çözümden ziyade çözümü düşündürecek soruların olması ve çözüme koşmak, gerekirse çözümün de bizden kaçmasını göze almak daha iyi.
Evet.
O zaman bir gün seninle bir sorun bulalım veya bir sorun yaratalım. Sonrasında da çözümünü kovalamaya çalışalım. Çözüm de bizden kaçacak bir çözüm olsun. Önemli değil. Ha, belki çözeriz, belki çözemeyiz.
Tabii ki.
Yani bu işi çözse çözse kim çözer onu bilmiyorum. Ama saygılı olmakta yine de fayda var.
Gerekli.
Karşılıklı saygı her zaman çok önemli.
Tabii ki.
Sorunlara da bu şekilde gitmek lazım. Yani çözüm odaklı değil, dediğin gibi süreç odaklı. Bu arada kahve içer misin?
Çok iyi olur. Ben bir de sana bir şey soracağım. Pelerin neredeydi?
Ben onu kuru temizlemeye verdim. Ama yedek var bir tane istiyorsan.
Tamam, bir bakalım mı istersen?
Uçacak mısın öyle?
Bakacağım.
Alkol var mı? Yok.
Biraz.
İçkili misiniz?
Biraz.
Ne kadar içtiniz?
Çok değil.
O zaman bir kahve içelim, biraz ayılın. Şöyle bir iki tur atıp bir gelin.
Tamam.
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 Öyle yapalım. O zaman bir kahve içelim.
O zaman görüşmek üzere.
Tamam. İsim neydi bu arada?
Şu an bilmiyorum.
Ben Serhat. Memnun oldum.
Ben Emir o zaman. Bir daha sor.
O zaman mı Emre? Bir dakika. Bu da bir çözümsüzlük doğuruyor. Biz kahvemizi içelim. Peki.